Evet, Spil Dağı'na tırmanacağız. Yaklaşık on beş kilometrelik bir yolumuz var. bin iki yüz rakımlara çıkacağız diye tahmin ediyorum. yüzde elli sekiz şarj, bütün ısıtmalar kapalı şekilde. Ee, bütün bilgisayarı da sıfırladım. Buradan başlıyoruz. Bakalım tüketimimiz en sonunda kaç olacak. Evet, Sütçüler köyünden çıkış yapıyoruz. Üçüncü kilometreyi tamamladık. Yaklaşık otuz kilowattlık ortalama tüketimimiz var. Asıl tırmanışa başladık. Muhtemelen tüketim çok daha üst seviyelerde olacak. Tüm ısıtıcılar, koltuk ısıtması da kapalı durumda. Evet, yaklaşık altı nokta dokuz yedi kilometreyi tamamlamak üzereyiz. Yani tabii bin üç yüz rakımlara, bin iki yüz rakımlara çıkacağız. yüz yüz elli rakımlardan çok ciddi bir çıkış burası. O yüzden tüketim, e, en üst sınır olan elliye çok yaklaştı. Şu an kırk dokuz kilowatt saat ortalamayla gidiyoruz ki şu an tam elli oldu. Muhtemelen yani yokuşun dikliğini de hesaba katarsak kırk dokuz elli, belki daha üstüne tamamlayacağız ama orada elli rakamını göreceğiz. Ee, daha şu an yolun yarısındayız. Devam ediyoruz. onuncu kilometreyi tamamladık, geçtik. Tüketim ellide, tahminim elli beş elli altılar olduğu yönünde çünkü hızlı bir şekilde yolun yarısında elliye ulaşmıştık. Biraz da artmış olabilir. Dik çıkış tamamladık. Yani yolun devamında biraz kırk dokuzlara inersek ellilerin başlarında olduğumuzun kanıtı olacak. Önümüzde bir köy var. O köyden geçeceğiz. O köyün yollarına gidiş de biraz dikti. Ondan sonra biraz daha tatlı bir yokuşta Spil'in, e, dağının üst mevkisine giriş yapacağız. Evet, karın bulunduğu, başladığı yükseltiye geldik. Tüketimimiz hala elli. Eğimin azaldığı yerde de elli idi. Sıcaklık iki derecelere düştü. Ee, arabanın içi sıcak. Herhangi bir ısıtmaya ihtiyaç duymadık. Ee, aşağıda başladığımız zaman yaklaşık dokuz derecelerde. Şu an biraz yerlerde buzlanmada olacağını tahmin ediyoruz. O yüzden sakin sakin çıkmaya devam ediyoruz. Araç kilometreyi on beş nokta iki gösteriyor. Herhalde aşağıdaki kilometreden biraz daha uzun bir yol. Belki zamanla yollar değişince, köyün etrafından dolaştırınca kilometre uzamış olabilir.
Evet, Spil Dağı'na vardık. Bakalım buradan yüzde kırk yediye düştü şarjımız. Başlangıcımız kaçtı? elli sekizde. yüzde on birlik bir tüketim var. Yaklaşık on altı buçuk kilometrelik bir yolumuz oldu. elli gösteriyor ama hesaplamayı yapmak lazım tabi. Evet, Spil'den iniş için harekete geçeceğiz şimdi. Ee, hesaplamayı yaptım. Toplam elli yedi kilowatt saat yüz kilometre ortalamayla on yedi nokta üç kilometrelik çıkışı tamamlamış bulunduk. Ee, buradan şimdi rejenerasyon full. Tabi gaz pedalıyla bunu ayarlayarak gideceğiz. Bazı videolarda gördüğüm en saçma şey, insanlar bu rejenerasyonu bire ikiye alıp ya da tamamen sıfırlayıp inmeye çalışıyor. Halbuki gaz pedalıyla bu bütün ayarlar yapılabiliyor. Dolayısıyla bir elektrikli araç kullanıyorsak zaten rejenerasyonu her zaman en fullde kullanmamız lazım. Gaz pedalıyla onun derecesini ayarlamamız lazım. Biz full olarak gideceğiz. Başlangıç, e, başlangıçtaki şarjımız yüzde kırk altı. Bakalım şarjın artarak devam etmesini bekliyorum iniş boyunca. Evet, daha inişin ikinci kilometresindeyiz ama sürekli yokuş indiğimiz için e, rejeneratif fren şarjı inanılmaz derecede verimli bir şekilde yapıyor. Gördüğünüz gibi ortalamalar hemen kırk yediye düştü. Zaten elli altılardaydık. Tabii en üstte olan elliyi gösteriyordu. Hızlı bir şekilde e, full şarj modunda gittiğimiz için böyle devam ediyoruz. Biraz sıkışıklık var burada. Bazı içerik üreten arkadaşlar şunu birinci kademeye falan alıyorlar yani ya da boşa alıyorlar, ayarlayarak gitmeye çalışıyorlar. Yokuş aşağı böyle elektrikli araç kullanılmaz. Bunu her zaman en üst kademede tutup gaz pedalıyla bunu ayarlayacaksınız. E, gidişteki şarj etkinliği. Diğer türlü zaten pek bir anlamı yok. Gaz pedalına biraz bastığımız zaman rejeneratif fren etkisi azalıyor. Tamamen çektiğimiz zaman full durmaya yakın bizi yavaşlatıyor. Buna göre çok güvenli bir şekilde freni kullanmadan etkin bir şekilde şarj yaparak devam ediyoruz. kırk altı idi şarjımız, kırk yediye çıktı. Benim tahminim aşağılarda kırk dokuzları kadar şarj olacağı yönünde. Bakalım devamında neler göreceğiz.
Evet, e, inişin yaklaşık sekizinci dokuzuncu kilometrelerindeyiz. yüzde kırk dokuza çıktı şarjımız. yüzde üçlük bir şarj kazanımı oldu daha şimdiden. Yine ne kadar bir, yüzde bir daha olur diye düşünüyorum. Ortalamamız yola başlarken elli altı idi. Şu an e, yirmi dokuzlara düştü. Onu da şöyle göstereyim size. yirmi dokuzlarda gayet güzel bir verim. Mesela bakın şimdi üçüncü dejenere, dejenerede elim ayağımı gazdan tamamen çekiyorum. Dönüşü tamamlıyorum. Sonra hafif gaza basıyorum ama hala dejenerede devam ediyor araç. Ve böylelikle çok verimli bir şekilde ilerleyebiliyor. elli altıdan yirmi dokuza düştü ortalama. Herhalde inene kadar da yirmi dörtlere düşebilir. Yani ciddi bir yokuş in çıkta gayet iyi bir ortalaması var aracın. Evet, şarjımız yüzde elli, yüzde dört kadar şarj oldu. As-, aslında beklentimden çok daha iyi. Yani şarj rejenerasyondaki şarj hızı Togg'un bence güçlü olduğu yanlardan birisi. Zaten araç iki tonun üzerinde. Ee, çıkarken harcadığı fazla enerjiyi böyle inişlerde fazla fazla depolayarak bunu kullanıyor. Muhtemelen rejeneratif fren gerçekten güzel çalışan bir etmeni Togg'un. Gördüğünüz gibi ortalamam yirmi dört kilowatt saat. Tabii ben şu an, e, çok yavaş gitmiyorum. Olması gereken bir hızla gidiyorum ama ara sıra yol düze geldiği zaman sadece ayağımı gaza biraz daha basarak, yani gazı çok kullanmadan aracı boş devirde götürerek, boş, e, konumda götürerek hızlandırmaya çalışıyorum. E, biraz daha agresif kullanımda belki birkaç kilowatt saat daha yukarıda olabilirdi ortalama ama gördüğünüz gibi sakin kullanıldığı zaman Togg oldukça verimli bir araç. Dağları çıkıp indiğimiz zaman bile inişte inişe kadar muhtemelen yirmi iki kilowatt saat ortalamayı bulur. Gördüğünüz gibi şarjımız yüzde elli. İnişimizin son üç dört kilometresi. Evet, yolculuğu tamamladık. on altı buçuk kilometrelik çıkış. Yine o kadarlık bir iniş oldu. Şarjımız yüzde elli bir. yüzde beşlik bir şarj oldu ki bu yüzde elli bire bir süre önce ulaştı. Muhtemelen elli, elli ikiye de oldukça yakındır. Ee, yokuş ciddi bir yokuş. Yaklaşık bin iki yüz metrelere ulaştık. Çıkmaya başladığımız rampada yokuşun başlangıcı da yüz metre rakıma sahip. Gördüğünüz gibi iniş çıkışta toplam ortalamamız on altı kilowatt saat. Yani normal bir düz yoldaki kadar avantajlı bir, e, tüketimimiz var. Tabii biz ne yaptık bugünkü çıkışta? Hava güneşliydi. Güneşli olduğu için arabayı da yukarıda Spil'de güneşe park ettik ki hiç, hiçbir ısıtıcıyı açmadan araçta rahat rahat ilerleyebilelim diye. Güneşli bir gün olduğu için bu konuda zorluk çekmedik açıkçası. Çünkü hava sıcaklığı da çok yüksek değildi. Çok düşük değildi. Aşağıdaki sıcaklık bakın on bir derece. Muhtemelen biraz daha verimli sıcaklık olsaydı ki elektrikli araçların en verimli çalışma aralığının on beş ila yirmi beş dereceler arası olduğunu biliyoruz. Orada muhtemelen bu tüketim bayağı da düşerdi. Bu gösteriyor ki Togg evet çıkarken oldukça fazla tüketim yapabiliyor. elli altı kilowatt saatlere, elli yedi kilowatt saatlere hesaplamıştık ama inişte sadece şarj olarak indiğimiz için ortalaması on altılara kadar düşebildi.
Ekstradan bunun olması için ne yaptık? E, hızlanmaları, ani hızlanmalardan kaçındık. Ciddi anlamda hızlı bir şekilde gaza basarak hızlanmadık ve ortalama hızı da mümkün mertebe trafik akışını bozmadan, çünkü çok delikli bir dağ yolu, e, yirmi yirmi beş otuz kilometre saat hızlarında çıkmaya çalıştık. O yüzden ortalama hızımız da bir daha iniş çıkış için ortalama seviyelerde kaldı. Gördüğünüz gibi rejeneratif freni verimli kullanırsak eğer, e, aslında araç oldukça da, e, verimli bir araç. Yokuş inerken çok ciddi anlamda şarj olabiliyor. Böyle bir yoldaki maliyeti bize oldukça düşük, ciddi bir kazanım sağlayabiliyor.